Merhaba sevgili Yol Molası takipçilerim. Yine rotamız Siirt'e döndü. Siirt'ten selam ve sevgiler. Evet, bugün Siirt Ulu Camisi'ndeyiz. Cami ile ilgili bilgileri değerli kardeşimizden alacağız.
Evet abimiz, ben Selman, adım Selman Süsmin Kaya, Siirt Ulu Cami'de görevliyim.
Kendinizi bir tanıtır mısınız?
Camimiz bin dokuz yüz yirmi yedide kurulmuş, Selçuklu hükümdarlarından Şeyh İshak hükümdarlarına ait. Evet. Camimizde beş tane mihrap bulunmaktadır. Bu mihrap, beş tane mihrabın nedeni farklı mezheplerden dolayı Şafii, Hanifi, Maliki. E, camimiz minberi Ankara Müzesi'nde sergileniyor orijinali. İçeride
Selman kardeşim, camimizin içerisinde e, türbe var mı?
türbe var. Camimiz içinde Şeyh İshak türbesi var. Büyük bir zat. E, camimiz sekizden sekize, sabah sekiz, akşam sekize kadar açıktır. Sürekli ziyaretçiler gelip gidiyor.
Ne kadar cemaat alıyor burası?
Cuma camimiz iki yüz kapasitesidir.
iki yüz kabul.
Evet.
Türbemiz hangi tarafta?
Şu sol tarafta büyük bir zat çıkıyor.
Kardeşim, e, camimizin mimarı kim?
Şeyh İshak. Şeyh İshak Selçuklu hükümdarları Şeyh İshak.
Şu, şu an karşımızda. Bu sandukanın içinde.
Evet evet ceset e, tabutun altındadır abi.
Evet.
Buradaki yatan zat Şeyh İshak hükümdarları.
Kaç yıl önce yapılmış?
bin yüz yirmi yedide kurulmuş camimiz.
Yaklaşık dokuz yüz.
bin beş yüz yıllıktan da fazladır abi.
Evet.
Yani camimizin özelliği taştan yapıldığından dolayı yazın serin, kışın sıcak.
iki yüz kişi mi alıyor burası?
iki yüz kişi kapasitesidir evet.
Evet.
Camimizin dış tarafında minarenin orta kısmında dört halifelerin isimlerini yazıyor. Ebu Bekir, Ömer, İsmail, Ali. Arapçanın kufi harflerinden yazılmış. Tabelası var burada, istiyorsan size göstereyim abi. Bu cami orijinal bu selamik taşlarıdır abi. Burası.
Elinizdeki şeyi öğrenebilir miyiz?
Elimizdeki tabela camimizin dış taraftaki minarenin orta kısımlarında dört halifenin isimlerini e, yazmaktadır. Arapçanın kufi harflerinden Ali, Osman, Ömer, Ebu Bekir, Muhammed.
Peki. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Selametle Allah kabul etsin.
Sağ olun.